Mavi kelebek sarmaşığı lacivert çiçekleri oluyor. Birazcık kahkaha çiçeğine benziyor. Kahkaha sarmaşığı. Gündüz sefası da deniyor. Ona benziyor. İri, gösterişli, güzel çiçekleri oluyor. Tohumları bu şekilde adeta minyatür fasulye gibi. Yabancılar çok fazla kullanıyorlar. Mavi kelebek sarmaşığıyla pankekler, kurabiyeler, tatlılar yapıyorlar. Şimdi bunları birazcık suyun içinde bekleteceğim. Bu çok oldu. Bunu birazcık dökmek lazım. Fazlasını alacağım. Suyun içinde bekleteceğim bu şekilde. Tabii biraz daha az olacak. Şöyle. Bu yeterli. Daha sonra kenarlarını zımparalayacağım ki çimlenme engeli ortadan kalksın. Bakalım sonuç nasıl olacak.